Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda İçişleri Bakanlığı mülakat sonuçları hakkında şöyle bir konuşmuş olacağız. Birçok kişinin en çok merak ettiği konu da budur aslında. İçişleri Bakanlığı bünyesinde sözlü mülakat aşaması şu an devam ediyor. Henüz bitmemiş durumdadır. Benim takipçilerim arasında en son görmüş olduğum tarihte dört Eylül tarihidir. dört Eylül'den sonra sınava girecek arkadaşlarımız varsa muhakkak yorumlar kısmına belirtmiş olsun. Hani benim görmüş olduğum kadarıyla dört Eylül tarihinde sona ermiş olacaktır. Ondan sonraki süreçte birçok kişinin duyumunu almış olduğu, hocam on yedi Eylül'de on sekiz Eylül'de açıklanacağı söyleniyor. Bu resmi bir yazı değildir. Herhangi bir şekilde resmi bir kaynaktan veya ağızdan çıkmamış bir tarihtir arkadaşlar. İnşallah bu gibi kısa bir sürede açıklanmış olur diye umut ediyorum ama daha önceki alımlara baktığım takdirde maksimum bir ay içerisinde açıklandığını görmekteyiz. İnşallah bu kez de maksimum bir ay içerisinde açıklanmış olur diye umut ediyorum. Demiş olduğum gibi birçok kişinin ağzından on yedi Eylül on sekiz Eylül tarihinde açıklanacakla ilgili e, duyumlar aldım ama resmi bir kaynağa ulaşmadığım için bunun tahminini sizlere aktarmakta zorlanıyorum. Daha önceki araştırmama göre maksimum bir ay içerisinde, yani beş Ekim tarihine kadar yüksek ihtimalle açıklanmış olur diye umut ediyorum. Tabii bu ileri bir tarih de olabilir, geç bir tarih de olabilir. Daha önceki araştırmalarıma göre sizlere bilgi aktarmış oluyorum arkadaşlar. Tabii birçoğumuz e, emek sarf etti, birçoğumuz şehir değiştirdi. E, birçoğumuz da belki de sadece bu ilanla şansını denemiş olacaktır. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve kazanan dostlarım arasında yer almış olursunuz. Daha sonraki videolarımızda hocam ben de atandım yorumunu sizler de yazmış olursunuz diye umut ediyorum. Sürecin en başından beri daha ilan geldiği takdirde başvurunun başlamasıyla beraber son sürece kadar, sözlü mülakata girdiğiniz güne kadar sizlere tam destek vermeye gayret göstermiş oldum. Ben birçok kişinin sorusuna yanıt bulmak için canlı yayın açtım. Birçok kişiyi davet ettim. Sürecin en başından en sonuna kadar tahminlerimizi yürütmüş olduk. Sorularını görmediğim arkadaşlarım hakkını helal etsin. İnşallah sizlerin de en iyi şekilde atamanız umuduyla arkadaşlar. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm süreçten yapacağımız çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. En kısa sürede sözlü mülakat sonuçlarının açıklanması ve olumlu bir şekilde sonucunuzu almanız umuduyla. Kendinize şu an için iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.